Merhabalar. Bugün sizlerle çıtır çıtır banyolu börek yapacağız. Şu şekilde göstermek istiyorum. Çıtır çıtır. İçini de göstereyim. Çok lezzetli. Hadi buyurun tarifimize geçelim. Açtığımız yufkamızı yağ ile ıslatıyoruz. Fırça ile her yerine yayıyoruz. Ben bu tarifimde toplam 6 adet yufka için bir çay bardağı sıvı yağ kullandım. Her tarafını yağladığımız yufkamızı V şeklinde kapatıyoruz. Bir bıçak ile ortasından kesiyoruz. Ardından 3 parça ve 3 parça olacak şekilde ayırıyorum. Toplamda 6 parça çıkacak. 6 parçaya böldüğümüz yufkalarımızın içine ben lor peyniri kullanıyorum. Siz beyaz peyniri de kullanabilirsiniz. Yanlardan katlayarak sigara böreği sarar gibi sarıyoruz. 36 adet böreğimiz çıktı. Yarım kilo lor peyniri kullandım. Şimdi buzdolabı poşetine böreklerimizi güzelce dizerek 3 ila 4 saat arası buzlukta bekleteceğim. Böreklerimizi buzluktan çıkardık. Şimdi sosumuza batırıyoruz. Sosumuzun içinde bir çay bardağı sıvı yağ ve bir şişe maden suyu, sodamız var. İyice bulayıp fırın tepsimize diziyoruz. Bir adet yumurta sarımızı çırpıyoruz. Yumurta sarımızı böreklerimizin üstüne sürüyoruz. Yumurta sarısı sürdüğümüz böreklerimizin üzerine susam döküyoruz. 180 derecede kontrollü bir şekilde yaklaşık 30 dakika pişiriyoruz. Böreklerimiz fırından çıktı. Şu şekilde size göstermek istiyorum. Çıtır çıtır. Afiyet olsun.